Ya şu kosplara bir bakın, Allah'ını seviyorsunuz. Yani şunlara bir bakın ya. Böyle bir şey var mı ya? Şunlara bir bakın ya. Bakın. Nickler burada.
Gidiyor.
Şunlara bir bakın ya.
Hı?
Böyle bir kosp yok ya. Hepsi kosp bunların ya.
Etmemiş.
Şöyle bakın.
Şimdi
Bunlar ne olacak ya? Bu kosplar nasıl banlanacak?
Reklam çamaşır makineyi.
Şuraya bakın.
Bunlar doğradım.
Bunların hepsi kosp.
Bitti, onları doğrayıp hemen bir saat
Hepsi alayı kosp ya. Şuraya açayım bir bakın. Nickleri belli zaten burada.
on beş kalır daha on beş. Sonra on ikiye doğru götüreceğim. Şu kadar makineyi.
Yani bakın şunlara bir bakın. Nicklerine bir bakın. Bakın. Kosp, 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 kosp. Hepsi kosp bunların. Aynı kişinin bitiren gidiyor görevi. Hepsi kosp. Tren parti. Bak nickler burada, nickler burada. Hepsi aynı. Durdu. Hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Kosp. Geri geliyor. Geri gidiyor. Takip ediyor. Vuruyor. Yapıyor. Ediyor. Nickler burada. Hepsi burada.